Dijital dönüşüm yaşamımızın her alanında yer alıyor. Peki ya geleceğin savaşları bugünkü savaşlardan ne kadar farklı olacak? Avuca sığan nano insansız hava araçları, giyilebilir teknolojiler, askeri dış iskelet ve akıllı gözlüklerin yanında nörobilimden yararlanılması durumunda geleceğin askerinin şimdiki askerin 10 hatta 100 kat gücünde olabileceği uzak ihtimal değil. Yakın gelecekte bütün dünya ülke ordularının yaşayacağı asker ile makine ve teknolojinin birleşerek yeni bir askeri birliğin doğuşuna sebep olacak bu değişime biz dijital birlik diyoruz. Irak Savaşı ve Suriye İç Savaşı ileride yaşanacak şehir savaşlarındaki artan eğilimi ve giderek büyüyen tehlikeyi göstermek için bize birer uyarı niteliğindeki yaşanmış örneklerdir. IŞİD ile mücadele sürecinde Irak'ın Musul kentinde, Suriye'de ise Rakka ve Halep kentlerinde yaşananlara bakıldığında açık ve net bir şekilde savaşın artık sivillerin günlük hayatını çok ciddi bir şekilde etkilediği görülmektedir. Ülkemizde özellikle meskun mahal çatışmalar olarak adlandırdığımız bu yeni nesil savaş çeşidi kendine has özellikleri nedeniyle çözülmesi gereken bazı zor problemleri içinde barındırmaktadır. Örneğin daracık sokakların operasyonu ve ilerleme hızını zorlaştırması, meskun mahalde sivil halka zarar vermeden operasyonları sonuca ulaştırmadaki zorluklar, bubi tuzakları ve el yapımı patlayıcıların çok sayıda olması ve teröristlerin sık ve dar sokaklardan ve tünellerden hızlı hareket edebilmesi gibi temel problemleri sıralayabiliriz. Dijital birliğin 3 temel ayağı bulunmaktadır. Havelsan'ın üzerinde çalıştığı askeri eğitim simülasyonları bu yeni nesil birliğin ilk ayağını teşkil etmektedir. Ne kadar teknolojik olsa da savaşın temelinde asker ve askerin eğitimi ve disiplini yatar. Bu kapsamda Havelsan'ın eğitim simülasyon çözümleri askerlerimizi öncelikle meskun mahal çatışmaları için gerçekliğe en yakın simülasyon teknolojileri ile eğitmektedir. Askerlerimiz sürekli eğitimler ile olası bir çatışma ortamının psikolojisine kendilerini hazırlamakla birlikte aynı zamanda nasıl daha hızlı ve verimli hareket edeceklerini de öğrenmektedirler. Dijital birliğin ikinci ayağı olarak giyilebilir teknolojileri söyleyebiliriz. Bugün başta Amerika ve Rusya olmak üzere çok az ülke tarafından geliştirilen ve geleceğin askeri teknolojisi olarak gösterilen askeri dış iskelet, özetle askerin ağır yükleri kolayca taşımasını, daha hızlı hareket etmesini ve daha ağır silahları kullanmasını sağlayacak birliklerin düşmana karşı üstünlüğünü arttırmaktadır. Mekanik iskelet yapısı sayesinde normal bir askerin 10 katı irilikte olacak gelişmiş kas yapısı sistemi ile silahsız saldırılarda dahi üstün olacaktır. Bunun yanında askeri dış iskeletine entegre edilecek sensörler, düşman tarafından atılan mermilerin geliş yönünü tespit edebilecek, durumsal farkındalık sağlayabilecek ve anlık bilginin takım arkadaşları ve komuta merkezi ile paylaşılmasını sağlayacaktır.
Arttırılmış gerçeklik ise görselleştirme sisteminin göze yerleştirilen lense yansıması ile bilgi sağlayan sistem olup geçmiş verilerden yararlanırken bir yandan da olay yerindeki tüm askerlerin pozisyonları, sağlık durumlarını da göz önünde bulundurarak başarı durumlarını buna göre hesaplar. Akıllı gözlükler askerlerimizin çatışma ortamını daha rahat izleyebilmesini sağlamasının yanında dost ateşine karşı mükemmel bir çözümdür. Akıllı gözlükte çok yüksek çözünürlüklü kamera ve lazer işaretleyici, optik yakınlaştırmalı lensler, otomatik odaklama, küçük bir ekran ve mercek, görüntü yoğunlaştırma, termal ve akustik algılayıcılar bulunmaktadır. Bu sistemin son ayağı ise bütünleşik otonom robotik sistemler. Otonom çalışan insansız hava, kara ve deniz sistemlerini yeni nesil askeri giyilebilir teknolojiler ve komuta kontrol merkezi ile entegre ettiğimizde ortaya çıkan bu yapı dijital birliğin temelini oluşturmaktadır. Çoklu insansız kara araçları ve insansız hava araçlarının bir asker tarafından kontrolünün sağlanması aslında bir tek askeri bile bir birlik seviyesine çıkarmaya yetmektedir. Zira daha az sayıda askerle aynı operasyonları başarıyla yapmak mümkün olacaktır. Dijital birliğin odak noktası komuta kontrol merkezidir. Komuta kontrol merkezi tam zamanlı olarak insansız sistemleri ve birlikleri koordineli bir şekilde yönlendirebilmekte ve anlık görev paylaşımı ve dağıtımı yapabilmektedir. Komuta kontrol merkezi sahadaki insansız hava araçlarını, insansız kara araçlarını ve birliklerin kamera görüntülerini, sensörlerden gelen bilgileri ve konumlarını harita ve ekranlarda aynı anda tam zamanlı görebilmekte ve sahadaki birlikler ile insansız sistemlere aktarım yapabilmektedir. Bütün operasyon komuta kontrol merkezinin anlık yönetiminde sürmekte ve operasyon canlı takip edilmektedir. Sıcak çatışma başlamadan önce meskun mahal üzerinde gözcü insansız hava aracımız sürekli gözlem yaparak düşman bilgi ve görüntülerini merkeze koordinatları ile yollar. Komuta merkezi gözcü insansız hava aracından aldığı bilgileri insansız kara araçlarına da monteli bulunan kamikaze insansız hava araçlarına iletir. Kamikazeler araçlardan ayrılıp düşman koordinatlarına intihar saldırısı düzenleyerek düşmanları etkisiz hale getirir. İlk saldırılan düşman birlikleri binaların üzerlerinde bulunan keskin nişancılardır. Görev başarılı bir şekilde gerçekleştikten sonra komuta merkezi silahlı insansız kara araçlarını ilk hattı güvenlik dairesi oluşturması için konuşlandırır. Aynı anda gözcü İHA tam zamanlı olarak üzerindeki sensörler ile düşman tarafından yerleştirilen el yapımı patlayıcı ve mayınları koordinatları ile birlikte komuta kontrol merkezine iletir. Komuta kontrol merkezi gelen bilgileri haritada işaretleyerek bölgedeki birliklere ve silahlı insansız kara araçlarına iletir. Komuta kontrol merkezi araçlar üzerine monteli bombardıman İHA'larını el yapımı patlayıcı ve mayın koordinatlarına yönlendirerek bombardıman ile el yapımı patlayıcıları etkisiz hale getirir.
Daha sonra ise komuta merkezinden kontrol edilen silahlı insansız kara araçları ikinci hat olan sıcak bölgeye ilerlemesini sürdürür. Gözcü İHA görüntülerini tam zamanlı olarak komuta merkezine yönlendirdiği için gelen bilgiler doğrultusunda komuta merkezi insansız kara araçlarının ateş gücünü kullanarak ilerlemesini sürdürür. Arkadaki elit birlik binaya girmeden önce nano İHA'ları bina içine bırakarak gözlem yaparlar. Binaya girdikten sonra ise duvar arkası radar kullanılarak düşman yerleri nokta atışı ile tespit edilir ve imha edilir. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.